Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. apple I D nokta apple nokta com adresine gidin ve giriş yapın. Giriş yapma ve güvenlik bölümünde Apple kimliğini seçin. Apple kimliğiniz olarak kullanmak istediğiniz e-posta adresinizi girin. Apple kimliğinizi değiştire tıkladığınızda siz de rahatlıkla iCloud'da hesap değiştirme işlemini tamamlayabilir, gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.